Arkadaşlar bakar mısınız nasıl güzel tomurcuklar renklenmeye başladı. Havalar serinleyince de çok güzel oluyor sieboldiler. Size söylemiştim aşamalarını çekeceğim diye. Bakın nasıl güzel pembe pembe uçları. Arkadaşlar nakkaş sarmaşığının çiçeklerinin güzelliğine bakın şöyle. Minik minik şöyle tomurcuklarına bakın uçlarında şöyle. Ay, şunun güzelliğine bakın arkadaşlar, nasıl güzel. Bunlar da e, serini çok seviyor. Hava böyle hemen serinlediği anda böyle minik minik tomurcuklarla açmaya başlıyor. Şöyle şöyle çok güzel çiçekleri var. Şu nakkaş sarmaşığını da çok seviyorum ben. Çok tatlı bir çiçek. Bu sevilmez mi? Baksanıza şunun tatlılığına. Bu yine tüylümüz böyle. Bu iki saksı. Bu bayağı güzel oldu. Böyle yaprakları iri iri, gayet güzel. Bu da mitolojik güzelimizin tesbih çiçeği. Bunu da buraya koydum. Buradan uzun uzadı, uzayınca böyle saç gibi görünüyor. Şöyle gayet güzel oldu bu da. Hava serinleyince demiştim ya arkadaşlar, okalislerimiz bile maşallah şöyle çok güzel bir şekilde açmaya başladı. Serin havaya bayılıyorlar böyle. Çok güzeller. Arkadaşlar bir de e, şu yeni aldığımız panda çiçeklerini göstermek istiyorum böyle. Şuna bakın. Buna ayı pençesi de deniyormuş. Bunu kadın alırken e, çiçekçi dedi ki aslan pençesi, birisine dedi maymun pençesi. Ama ben baktığımda bunun ayı pençesi, bunun da farklı bir ismi var, tüylü. Güzel, hatta yazarım üstüne isimleri çünkü biraz karışık.
Ama çok güzel. Bu iki türü uzun zamandır ben e, arıyordum. Ya çok büyüğü vardı ya çok küçüğü. Bu tam böyle ideal. Bu da öyle. Bunu da çiçekli halini görmüştüm. Bunu görmedim ama bunun çiçekli halini gördüm. Çok güzel çiçekleri var. Bu da e, kadın çiçek açtığını söyledi ama bilmiyorum artık. Açınca hep beraber göreceğiz. Bunlar da çok güzel. Bunlar ailemizin yeni üyeleri. Böyle. Bunlar küçükler. Bu tüylü sukulentimizin bakın. İlk defa çiçekleri açıyor bu şekilde. Şöyle küçük küçük minik minik çiçekleri var ama tam es açmamış. Bu da böyle serinliği gördükçe kızardı. Bunlar böyle. Bu da çok güzel bir çiçek. Kırmızı kırmızı açıyor minik minik. Uçlarını biraz alalım artık. Bu da öyle. Böyle bir sürü yavru verdi. Böyle gidiyor işte. Bunun da çok güzel çiçekleri var. Bunu da buraya diktik. Şimdi bunları ayırmıştım. Maşallah her yerinden böyle küçük küçük yavrular verdi.